Ölmeyi bilmek iyi bir şey. Şöyle ölmeyi bilmek. Yani ölüm iyi mi kötü mü? Ölüm güzel. Ölüm güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Çünkü bu dünya bir bizim için geçici bir yer. Yani imitasyon. Bir nevi muadil. Niçin? Cennetin burada ön fragmanı değil mi orası?
Evet.
Şimdi biz ne diyoruz? Cennet diyoruz. İnanmak, öyle kuru kuru inanmak olmuyor böyle. İnanmak, sevgi ispat ise ortaya ispatı koyacaksın. Şimdi ispatlı olacak, ispatlı delilli. Allah-u Teala bizi bizden daha iyi bildiği için bilmediğimiz daha da iyi. Yani ölüm tarihini, zamanını, şeklini bilmememiz bizim için daha iyi. İnsan ölümden korkuyor değil mi?
Yok, ölümü de bilmiyoruz.
Yani biliyor mu? Yok, ben ölümü biliyorum, öleceğiz.
Bilmiyoruz.
Ya ölümü öleceğiz başka bir şey. Ölümü bilmek başka bir şey. Ölümden sonraki süreçte
Şu gün şu saatte öleceksin deseler korkmazsın değil mi abi?
he?
Şu gün şu saatte öleceksin deseler sana. Korkmazsın değil mi ölümden?
Ya şimdi aslında belki daha çok korkarsın biliyor musun?
Ama bilirsin yani.
Bilirsin, bilmek, bak bilmek, ölümün tarihini bilmek insanı daha çok ürkütebilir.
Ona göre de yaşarsın.
Daha çok baskılayabilir.
Ama insanın potansiyelini de çıkarabilir ortaya.
Potansiyel çıkmaz.
Bastırdığı şeylerini de ortaya çıkarabilir.
Çünkü 3 gün kalmış, örnek veriyorum. Hiçbir şey yapmaz.
3 gün kalsa korkarsın tabii. 3 gün az bir süre.
Yani bilmemek aslında Allah-u Teala bizi bizden daha iyi bildiği için bilmediğimiz daha da iyi. Yani ölüm tarihini, zamanını, şeklini bilmememiz bizim için daha iyi. Yani bilsek düşünsene yani ben atıyorum, örnek veriyorum. Bir yakın tarafından öldürüleceğim. Atıyorum veyahut kazara veyahut da bilerek. Ama süreci biliyorum değil mi?
Evet.
Şimdi bu sefer ne olur? Orada bir keşmekeşlik olur. Sen şimdi yakın tarafından öldürüleceğini bildiğin halde ondan uzak durursun. Bak, hayatın dengesine bak. Şimdi sen eğer ölüm tarihini bilsen, sebeplerini bilsen o sebepten uzak kalırsın. Yanlış mıyım?
Yok.
Sen o sebepten uzak kalırsın kardeşim. Atıyorum veyahut da yalnız başına kaldın evde, kalp krizi geçireceksin. Asla yalnız kalmazsın. Evde durmazsın. Yanlış mıyım? Atıyorum birisi tarafından öldüreceksin. Onun akraban olduğunu düşün mesela, örnek veriyorum. Ondan kesinlikle uzak durursun. Selam sabah kesersin. Yanlış mıyım?
Evet abi.
Yani onun olduğu yerde durmazsın. Başka bir memlekete bile gidersin yani.
Yani ölümü Ölümü bilmemek bizim için en hayırlısı.
Mesela bilsek. Tabii ki de öyle de.
Ama ölümün mahiyetini, ölümün sebeplerini bilmek, nasıl sebeplerini? Ölmeyi bilmek iyi bir şey. Şöyle ölmeyi bilmek. Yani ölüm iyi mi kötü mü? Ölüm güzel. Ölüm güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Çünkü bu dünya bir bizim için geçici bir yer. Yani imitasyon. Bir nevi muadil. Niçin? Cennetin burada ön fragmanı değil mi orası?
Evet.
Şimdi biz ne diyoruz? Cennet diyoruz. Şimdi cennete de gitmek için bir koridora girmek lazım. Yani dünyadan direkt cennete gidemiyoruz. Bir geçiş alanı gibi bir güzergaha düşün. Yani ölümü bilmiyoruz mesela, değil mi? Ölümün nasıl bir yer olduğuna dair, orada nasıl bir muamele olduğumuza dair bilmiyoruz. Ama ben şöyle düşünüyorum. Şimdi ölümü şey olarak insan öldükten sonra kabirde mezar sırasında mezarda öyle bekliyor ahirete gidene kadar, yani hesap gününe kadar orada kalacak gibi düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Şöyle düşün mesela. Senin bir kimliğin var bu dünyada, değil mi? Bu kimliğinle sen Türkiye'de dolaşabiliyorsun, değil mi?
Evet.
Atıyorum yurt dışı işte Amerikan vizesi aldın, örnek veriyorum. Yeşil vize aldın. Amerikan vizesi, tamam mı? Dünyanın hemen hemen her yerinde dolaşabiliyorsun. Yanlış mıyım? Yani Amerikan kimliği. Değil mi?
Dolaşıyor, evet.
Dünyanın herhangi bir yerine Amerikan kimliğine gidebilirsin. Şimdi hani nasıl ülkeler arasında bir dolaşım yapabiliyor bazı kimlikler, bazı pasaportlar, tamam mı? Bazı vizeler. Ha, şimdi orada da mezarda da senin bu dünyada yaşadığın, aldığın imanla, yani sende olan imanla alakalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi eğer senin imanın yeterli bir noktada değilse belki orada dolaşamayabilirsin. Yani özgür ruha sahip olmayabilirsin. Ruhun kısıtlanabilir. Anladın mı? Nasıl bu dünyada bazı kimlikler her yere dolaşamıyor, istediği her yere. Dolaşsa bile çok zor dolaşıyor, değil mi? Şartları ağır. Bazı kimliklerin de her yere istediği gibi şekilde dolaşabiliyor yani. Çok rahatlıkla. O kimliği vermiş olacak. Şimdi nasıl Amerikan vatandaşıyım gibi dersen, örnek veriyorum, sen arkandaki bir devleti, bir gücü ön plana koyarsan nasıl rahat rahat dolaşıyorsun?
Çünkü arkanda büyük bir güç var. Yani icabında o adamların sana dokunması veyahut da müdahale olması biraz zor oluyor yani. Yani kimse ama bu Amerikan vatandaşı başımız yanmasın gibi yani durumlar söz konusu olabiliyor değil mi? Ha, şimdi senin mezardaki pozisyonun da buna benzer. Nasıl buna benzer? Yani imanın sağlam ise arkandaki güç çok büyük bir güç.
İman.
Anladın mı?
Anladım.
Arkadaki kim var senin arkanda? Allah'a dayanıyor. He, şimdi diyeceksin ki yani herkes bir Allah'a dayanıyor. Herkes Allah'a inanıyor. Hayır. Herkes Allah'a inanıyor. Bak şey, inanmak öyle kuru kuru inanmak olmuyor böyle. İnanmak sevgi ispat ise ortaya ispatı koyacaksın. Şimdi ispatlı olacak, ispatlı delilli. İnanmak ispatlı delilli olması lazım. Nasıl ispatlı delilli olacak? İspatlı delilli olacak. Allahu Teala bize emir ve yasakları yapmamız gereken, yapmamamız gereken şeyleri söylemiş, bildirmiş değil mi?
Evet.
Şimdi mealciler Kur'an Kur'an diyor ama meal okuyanlar, hadis ve tefsirlere karşı çıkan insanlar Kur'an diyor ama Kur'an'da emir ve yasaklar ortada ama kendi hayatlarında icraat yok. Ama senin hadis ve sünnetlere bakmana kızıyorlar. Yani şimdi Kur'an'da emir ve yasaklar ortaya çıkmış. Söylemiş Allah-u Teala. Bu söylediği şeyleri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani Allah-u Teala indirdiği ayetlerde bize aktarmış. Ve hayatına da geçirmiş. Onlara uyarak. Allah'ın 5 şartı var. Bu kişisel olarak. Namaz, oruç, zekat, hac, kelime-i şehadet değil mi? Bunlar insanın kişisel olarak Allah'la olan münasebeti, Allah'a karşı yapması gereken vazifelerden bir tanesi. Şimdi Ramazan ayında oruç tutuyoruz, namaz yok. Ya arkadaş, farzın biri varken birini terk etmek bu nasıl bir akıl? Olmaz. Şimdi sen ne yapıyorsun? Kuru kuruya aç kalmış oluyorsun. Olmaz. Farzı yaparken öbür farzı terk edemezsin. Terk etmemen lazım. He şimdi sen söyle, senin zekat da farz değil mi? Paran, malın, mülkün yoksa veremezsin zaten. Sende o yükümlülük yoksa sana farz değil. Bak, bu farz olması için yükümlülük olması lazım. Ha, ama sen o kazanımları elde edersin, farz olur. Yani sende o kazanımlar yoksa tamam mı? O farz olmayabilir. Sen sağlığı elverişli değilse oruç senden düşer. Oruç tutacaksın. Niye? Önemli olan zaten burada Allah-u Teala senin sağlığını düşündüğü için sana oruç tut diyor. Bir yılda bir ay oruç tut diyor. Vücudu kendine gelsin diyor. Resette diyor böyle, tamam mı? Böyle biraz da dinlensin diye vücut diyor. Tekrar seneye diyor sağlam, zinde bir vücutla hayata devam et diyor. Yani aklın, vücudun herhangi bir noktası, kanlar, işte her şey düzelsin diyor, dengelensin diyor. Yani anladın mı? Sağlık önemli. Sen şimdi bir farz yaparken öbür farzı terk edersen ne olur? Eksiklik olur.
Yani şimdi ne yapmış olursun? Ispat etmiş olabilir misin Allah'ta? Allah-u Teala sevgini ispat etsin. Allah-u Teala senden istediği farzları yaparak, onun huzuruna vararak, ondan sığınarak, Allah'a sığınarak ve Allah'ın gazabından kaçarak. Yani Allah şimdi ne diyor? Cehennem var değil mi? Cehennem için var. Yani Kötüler için var.
Kötüler için.
Senin benim için yok. Niye? Ben kötü değilim ki kardeşim. Ben Allah'ımı seviyorum. Allah'ıma itaat ediyorum. Mümkün mertebe. Ha, elimden geldiğince yapıyorum. Yani. Ha, şimdi mükemmel bir insan olmayabilirim. Eksiklerim olabilir. Eyvallah. Ama elimden gelen gayreti gösteriyorum. Tamam mı? Elimden gelen gayreti gösteriyorum. Allah'ıma kul olmaya çalışıyorum. Hani ona kem buna kem diye bakmıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Anladığım, anlamadığım bir şey yorum yapmak istemiyorum. Şimdi mezarı kimse anlamaz. Kabri kimse anlamaz. Ölümü kimse anlayamayabilir. Ama kardeşim ben nasıl anlıyorum? Sen nereden anlıyorsun diyor dersin. Ha ben şu şekilde anlıyorum. Allah-u Teala bize bu kadar güzel yaratırken ve ölümden sonra daha güzellikler devam edecekken bir ölüm noktasına geldiğinde ölüm kötü olamaz kardeşim. Bak. Her şey güzel güzel güzel. Ölümden sonrası da bir hayat var. Güzel bir hayat var. Tabii kötü bir hayat da var ama sen zalim olmadığın için cehennem senin için değil. Cehennem zalimler için. Bak. Cehennem zalimler için. Cennet iyiler için değil mi?
Evet.
İyilerin hepsi cennette diyoruz. Kötülerin hepsi cehenneme koyuyoruz. Yanlış mıyım? Ben kendimi kötü olarak görmüyorum. Ben zalim değilim ki kardeşim. Ha, günahkar olabilirim. Günahkar olabilirim. Günah işleyebilirim. Eksiklerim olabilir. İtiraz etmiyorum. Ama ben zalim değilim. Zalim olmadığım için ben bu noktada nasıl düşünüyorum? Allah-u Teala dünyada, ruhlar aleminde ve ana karnında bana, ana karnında ufacık bir alanda bile o kadar merhamet ederken baktığınız zaman çocuk hiçbir rahatsızlık çekmiyor orada. Gayet de rahat, mutlu. Düşün. Ruhlar aleminde dünyaya gelişimize bak, hep güzellikler var. Hep güzellikler var. Büyürken, küçükken işte bize şefkatli anne gönderiyor, öyle mi?
Evet.
Şefkatli baba gönderiyor, nimetler gönderiyor vesaire vesaire. Ölüm var ve ölümden sonrası da çok güzel. Çok güzel. Ölüm noktası o kadar kötü olamaz. Hayır. Çünkü Allah-u Teala biz kullarını tam bazı şeyler gösteriyor ibretler ama biz bunu alayalım diye. Baktığın zaman Allah-u Teala zalim değil. Değil. Kesinlikle değil. Merhamet. Allah-u Teala merhamet noktasında merhametten en merhamet. O yüzden ben ölümü de orada merhamet olarak görüyorum. Yani her kul orada esir olmaz. Sen bu dünyada yaptıklarına göre orada aynen dediğim gibi o vize olayı mesela kimlik, dolaşım kapasitesi geniş olabilir. Sen orada kapalı kalmayacaksın.
İmanın kötüyse bedenini bırakamayabilirsin kardeşim. İmanını almak isteyebilirsin. Çünkü niye? Bu dünyada imanını elde edememişsin, etmemişsin. Veyahut da imanını elde etmek için hiçbir şey gayretin yok. Hiçbir gayret etmediğin için orada haliyle hapis kalabilirsin. Anladın mı? Çünkü niye? Kimliğin yok elinde. Bir kimliğin yok. Ne kimliğin? Orada geçerli olan kimlik de iman. Demek ki eline imanını alamadın. Ha diyeceksin sen nereden biliyorsun kendi imanını? Hayır ben bilmiyorum. Ben Allah'ın emirlerine riayet etmeye çalışıyorum. Yasaklarından mümkün mertebe kaçmaya çalışıyorum. Ha günah işliyor muyum? İşliyorum. İtirazım yok. Günahkar bir kul. Yani ben tertemiz bir kul olmaya çalışıyorum. Olmaya gayret ediyorum. Ama inşallah oluyorumdur. Ha onu bilmiyorum. Günahkar mıyım değil miyim? Ama Allah'ın nazarında inşallah ben kendimce iyi bir kullanı olduğumu düşünüyorum. Çünkü ben Allah'ıma karşı asilik yapmıyorum. Her şeye itiraz etmiyorum. Mümkün mertebe emrettiği şeylere riayet etmeye çalışıyorum. Mümkün mertebe bunlara yapmaya çalışıyorum. Ha bu noktada insanoğlu tabii kendini, ben kendimi bir makama koymuyorum. Ama ümit ediyorum. Şimdi bir şey yaparsın, ümit edersin. Bak, ümit etmek başka bir şey. Kesin demiyorum. Ümit ediyorum. Çünkü Rabbim merhametlidir, merhamet edeceğini düşünüyorum. Diyor bir Allah-u Teala, ben diyor kulumun zannı katındayım. Zannı katı nedir? Kul beni nasıl biliyorsa, nasıl hissediyorsa, ne sanıyorsa beni, ben öyleyim. Kulum beni merhametli biliyorsa, evet ben merhametliyim. Yani Allah-u Teala diyor ki, bir kulum benim onu ne kadar sevdiğimi öğrenmek istiyorsa, beni ne kadar sevdiğine bak. Eğer bir kulum beni ne kadar seviyorsa, ben de eksiksiz kulumu o kadar seviyorum. Bak, Allahu Teala'nın sana sevip sevmediğini o kadar anlarsın. Şimdi Allah'ı sevmek nasıl manayı, nasıl anlarız? Allah'ın emirlerine uyarak, yasaklarına kaçarak Allah'ı severiz. Sen Allah'ın hiçbir emrini kulak ardı et, sonra ben Allah'ı seviyorum. Böyle olmaz. Sevgi ispat ister kardeşim.
Hmm,
Sen hiçbir noktada ispat etmiyorsun. Ama kuru kuru dilin iki dudağında sevdiğini beyan ediyor. Bu da yalan. Anladın mı? İnsan sevdiğiyle buluşur. Nasıl buluşur? Secdede buluşur. İftarda buluşur. Atıyorum. Kabe'de buluşur. Bir fakirin ihtiyacında buluşur. Anladın mı?
anladım.
Ha şimdi yani Allah'la buluşmak bu. Böyle ben kuru kuruya seviyorum. Rakı masasında hop bir batarken Allah'ım diye öyle yok. Öyle sevilmez. Sevgi ispat ister kardeş. Ha benim kalbim temiz. Amenna. Kimse kimsenin kalbine bir şey diyemez. Ama temiz kalp Allah'a ulaşır.
Temiz kalp Allah'a ulaşır. Yani şeytanla hasbihal etmez. Allah'la hasbihal eder temiz kalp. Kalpler ancak Allah'ı anınca mutmain olur, mutlu olur. Senin kalbin mutlu değil. Sen şeytanla hasbihal ettiğin için mutlu. Hani Allah'ı anan kalp temiz olur. Şeytanı anan kalp temiz olmaz. Yani temiz kalp, benim kalbim temiz, o yüzden namaz kılmıyorum, o yüzden oruç tutmuyorum diye bir şey yok. O senin kendini avutman. Yani insanoğlu kabirden, ölümden korkması iman noktasında kesin emin olamadığı için acaba benim ölümüm nasıl olacak? Yani şimdi insan öldüğü anda temiz bir imana sahip değil ise, imanından emin değil ise orada gitmeden de sıkıntı yaşar. Gittikten sonra da sıkıntı yaşar. Yani o dolaşma kimliği olmaz elinde. Özgürlük kısıtlanır. Çünkü niye? Yani kim nedir, ne değildir bilmiyor yani. Arkasında bir dayanağı yok. Gücü yok. Hani gitse atıyorum hani kimin ismiyle gideceksin? Kimin ismiyle dolaşacaksın? Anladın mı? Sen ne diyorsun? Amerikan kimliğiyle dolaşıyorsun değil mi? Arkanda bir dayanak var. Türkiye Cumhuriyeti kimliğiyle dolaşıyorsun. Örnek veriyorum değil mi? Kimliğin var. Arkanda bir dayanağı var. Heh. Senin dayanağın kim? İşte orada da o benim düşüncem. Ha, bu böyle de demiyorum. Ben olaylara bu şekilde bakış açım böyle.
Anladım.
Benim bakış açım.